Sevgili öğrenciler, merhabalar. Veri toplama ve değerlendirme konumuzun ikinci bölümüne başlıyoruz. Veri analizi. Veri analizinde iki tane kavramdan bahsedeceğiz. Bir tanesi açıklık, diğeri aritmatik ortalama. Açıklıkla başlayalım. Bir veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farka açıklık denir. Açıklık, veriler arasındaki farklılaşmanın kararlılık veya istikrarın fazla ya da az olduğu hakkında bize bilgi verir. Evet, şimdi örneklerimize başlayalım. E, açıklık e, çok yoruma dayalı bir mevzu. Ortalama ile kıyaslamasını göreceğiz. Kendi içerisinde nasıl yorumlanır? O ikisinin arasındaki farkı öğreneceğiz birlikte. Şimdi ilk örneğimize başlayalım. E, Zehra bir yıl boyunca öğrendiği İngilizce kelimeleri aylara göre aşağıdaki tabloya kaydediyor. Zehra'nın öğrendiği kelimelerin açıklığını bulalım. Bakın burada bir yıl boyunca Zehra'nın öğrenmiş olduğu kelimeler var. Şimdi Zehra'nın kelime ezberleme başarısını açıklık ile yorumlayalım. Önce bir sorumuza bir bakalım. Zehra en fazla Kasım ayında kelime öğrenmiş. Şimdi açıklık neydi? En büyük değer yirmi iki. En küçük değerimiz ne? Ağustos ayında dört tane kelime öğrenmiş. Zehra'nın kelime öğrenme sayısına bakıldığımızda açıklığı on sekiz. Şimdi bu durum iyi mi kötü mü? Bir tane açıklık örneğiyle bunu bilemeyiz. Şimdi ben Zehra'nın durumunda olan bir tane daha farklı bir örnek vereceğim. Diyelim ki Zehra en fazla on altı tane kelime ezberlemiş olsaydı, en az da on dört tane kelime ezberlemiş olsaydı. O zaman Zehra'nın açıklığı bu sefer ne olurdu? iki. Şimdi iki durumda da kelime ezberleme başarısını bir kıyaslayalım. Şimdi şu benim ikinci durumda verdiğim örnekte zaten en fazla öğrenmiş olduğu kelime sayısı on altı iken en azı on dört. Yani çok da fazla böyle bir arada fark yok. İstikrarını korumuş, başarısını korumuş. Ama diğer durumda bir ay çok fazla kelime ezberlerken diğer ay neredeyse hiç kelime ezberlememiş. Çok da fazla istikrarlı bir durum değil. Açıklık bize bu yorumu değerlendirir. Ee, diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğimiz açıklık ile ilgili bir işlem. altı tane veri var elimizde. Bir tanesini bilmiyoruz ama açıklığımızın ne olduğu belli. E, açıklığın dokuz olması için üçgen yerine gelebilecek en küçük doğal sayıyı bulalım. Şimdi bize bu soruda en küçük doğal sayının ne olduğunu soruyorsa, ki açıklık ne demekti?
En büyük ile en küçük. Şimdi en küçüğünü soruyorsa o zaman en büyük belli demek. En büyüğü hangi sayı burada? on iki. on ikiden en küçük değeri, yani üçgen eğer en küçük olacaksa çıkartırız ve cevabını dokuz olmasını istiyoruz. E, on ikiden hangi sayıyı çıkartırsak cevap dokuz olur? üçü. Demek ki üçgen burada en küçük üç olabilir. Peki soru şöyle olsaydı, üçgenin en büyük değerini sorsaydı o zaman ne olurdu ki? Böyle soru modelleri de var. En büyüğünü sormuş olsaydı bu verideki en büyük değerin bilinmeyen olduğunu kabul ederdik. Yani üçgen. Bu sefer en küçük değeri içinden çıkartırdık ve en küçük değerimiz ne? dört. Ve açıklığın dokuz olmasını istiyoruz. E hangi sayıdan dört çıkarsa cevap dokuz olur? on üç. Yani hangisini soruyorsa büyük veya küçük değer, onu biz bilmiyormuşuz gibi ve diğer büyük değer küçük değeri de veri grubundan alıp hangisinin olduğunu bulabiliriz. Evet, şimdi ortalamaya bakalım. Önce bakalım siz ortalama kelimesini günlük yaşamınızda ne kadar çok kullanıyorsunuz? Önce bunu bir düşünün bakalım. Aslında farkında olmadan çok fazla kullanıyoruz, duyuyoruz. Evet, ilk cümlemize bakalım, ilk örneğe. Ahmet günde ortalama kırk beş dakika kitap okuyormuş. Ya da Ege'nin bu yılki not ortalaması seksendir. Evet, bakın siz en çok bunda kullanıyorsunuz. Karne zamanına yakın. Karneye matematiğim, Türkçem ne gelecek diye ne yapıyorsunuz? Aldığınız sınav notlarını toplayıp kaç sınava girdiyseniz bunu kolay bir hesaplamayla buluyorsunuz. Bu sizin en çok kullandığınız. Evet, üçüncü bir cümleye bakalım. Antalya'da Temmuz ayında ortalama sıcaklık otuz sekiz derece. Bunu da en çok bakın e, hava durumunda meteoroloji sunarken bakın sunucular ortalama kelimesini çok sık kullanıyor. Şimdi bakalım bu verileri acaba nasıl hesaplıyoruz? Bunun bir hesaplamanın formülü var. Bakalım o formül neymiş? Ortalamayı bulmak için elinizde kaç tane veri varsa önce hepsini bir toplarsınız. Sonra kaç tane veri topladıysanız ona bölersiniz ve çıkan sonuç bize ortalamayı verir. Bakın az önce açıklıkla ilgili yorum yapmıştık sorular üzerinde. Hangisi daha istikrarlıdır ya da hangi durum bizim için daha iyidir diye. Ortalama da bu şekilde. Yani ortalama kullanarak da verilerin durumunu değerlendirebilirsiniz. Evet, başlayalım ilk örneğimizden. İlk örneğimiz Mustafa'nın iki tane dersten aldığı puanların tabloda gösterilmiş hali var. Şimdi A şıkkı ne demiş? Mustafa matematik dersinden aldığı ortalama puanı hesaplayalım. Şimdi ortalama neydi? Toplamlarını veri sayısına bölme. Şimdi üç tane sınava girmiş. Bunlardan bir tanesi seksen dört. Önce matematiği hesaplıyoruz. İkinci sınavdan doksan iki.
Üçüncü sınavdan da yüz almış. Kaç tane sınavı topladım? Üç tane. O zaman ne yapacağım? Bunları üçe böleceğim. Topluyorum. Bakalım ne çıkacak? iki yüz yetmiş altı üçe böldüğümde cevabımız doksan iki. Demek ki Mustafa'nın matematik dersinden aldığı ortalama puan kaçmış? doksan iki. Yani karneye doksan iki gelecek diye düşünebilirsiniz. Evet, şimdi Türkçeyi aynı şekilde hesaplayalım. Türkçe'de de yine üç tane sınava girmiş. Toplayalım. İlk sınavdan doksan, ikinci sınavdan doksan, üçüncü sınavdan da yine doksan üç almış. Ve yine üç tane sınavı topladığım için üçe böleceğim. Toplayalım. Bu üç dersin toplamı da iki yüz yetmiş üç çıktı. üçe bölüyorum. Ortalamayı ne buluyorum? doksan bir. Bu sefer bakın Türkçenin ortalaması doksan bir çıktı. Şimdi C şıkkında da bunu ne diyor bize? Hangi dersten daha başarılı olduğunu derslere ait ortalama puan değerlerine göre yorumlayalım demiş. Bakın şu bu sorudan derslerine ait ortalama puan demeseydi bile siz zaten kolay yoldan bunu nasıl düşünürüz? Ha, karneye hangi dersin notu daha yüksekse o daha başarılıdır diye yorum yapabilirdiniz. Yani ortalama hesaplamamıza gerek var demesine bile gerek yoktu. Yani başarıyı ölçmek için önce neye bakarmışız? Ortalamaya. E hangi dersin ortalaması daha yüksek? Matematiğin ortalaması daha yüksek. Demek ki Mustafa matematik dersinden daha başarılı olmuştur. Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Evet, sorumuzu okuyalım. Zehra, fen ve teknoloji dersinin ilk iki sınavından yetmiş iki ve seksen puan almıştır. Zehra bu dersin ortalamasının seksen dört puan olmasını istediğine göre Zehra'nın üçüncü sınavdan kaç puan alması gerektiğini bulalım. Bakın burada ortalamayı bize hesaplamamızı istemiyor. Zaten istenilen bir ortalama var. seksen dört puan olmasını istiyormuş. Bu sefer üçüncü sınavdan ne alması gerektiğini hesaplamamız isteniyor. Şimdi bakın burada bilinmeyen var. Önce bir öğrendiğimiz kuralı bir yazalım. Ortalamayı nasıl buluyoruz? Toplamlarını yazıp veri sayısına bölüyoruz. Şimdi önce bakalım bunlardan hangilerini biliyorum, bir dolduralım. Şimdi ortalamanın seksen dört olmasını istiyor. Şu belli. seksen dört. Biz iki tane sınavı biliyoruz ama bize üç sınav lazım. Demek ki biz bu üç sınavın toplamını şu an bilmiyoruz. Veri sayımız belli. üç tane sınavın ortalamasının seksen dört olmasını istiyor. E şimdi bakın burada bir eksik var. Hangi işlemde bir eksik var? Bölme işleminde. Yani hangi sayıyı üçe bölerseniz cevap seksen dört çıkar. Bunun cevabını bakın ters işlemle çarpma işlemiyle bulabilirsiniz. Bu üç sayının toplamını nasıl bulacağım?
seksen dört ile üçü çarpıyorum. iki yüz elli iki. Demek ki bu üç sınavın toplamı iki yüz elli iki olmalıymış. E şimdi benim elimde olan ilk iki sınav var. E bu ikisini toplarsam ilk iki sınavın toplamı ne çıkıyor? yüz elli iki. İki sınavın toplamı belli. Üç sınavın toplamını da ben buldum. Aradaki fark o zaman üçüncü sınav notunu bize verir. Demek ki üçüncü sınavdan Zehra yüz alırsa ancak ortalama seksen dört oluyormuş. Evet, bir sonraki örneğimize geçelim. Evet, bir iş yerine beş ay boyunca gelen müşteri sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakın yılın ilk beş ayı verilmiş. Müşteri sayıları belli. Bir sıklık tablosu var önünde. İki tane sorumuz var. A şıkkına bakalım önce. İlk beş ayda iş yerine gelen ortalama müşteri sayısını bulalım. Ne yapacağım şimdi? İlk beş ay veri sayım beş. Hepsini toplayacağım ve beşe böleceğim. Toplayalım. Böyle burada bir yerim var. Burada topluyorum. üç yüz beş. Toplam beş tane veri olduğu için üç yüz beşi beşe bölüyorum. Ne buldum ortalamayı? altmış bir. İlk sorumun cevabı altmış bir ortalamamız. Şimdi B şıkkına bakalım. altıncı ayda bu iş yerine kaç müşteri gelirse ortalama müşteri sayısının değişmeyeceğini bulalım. Değişmeyecekmiş ortalama. Şimdi, <clears throat> şimdi burada bir bilinmeyen var. altıncı ayı bilmiyoruz. Şimdi ne demiştim? Bilinmeyen olduğunda önce şöyle bir yazalım. Aritmatik ortalamayı nasıl buluyorduk? Toplamları veri sayısına bölerek. Şimdi ortalamamızın ne olduğu belli. Değişmeyecek dediğine göre e, altmış birdi. altmış bir olarak kalmasını istiyor. E şimdi altıncı ayı bilmediğim için toplamları belli değil. Ama toplam veri sayım belli. altı tanesinin ortalamasının ben altmış bir olmasını istiyorum. Az önce yaptığımız gibi şimdi bunların yani altı tane verinin toplamı nasıl bulunacak? altmış bir ile altı sayısını çarparak. üç yüz altmış altı. Ben ilk soruda ilk beş sayının toplamını bulmuştum. Şimdi altı sayının yani altı verinin toplamını buldum. Aradaki fark bize altıncı sayıyı verir. Bakın cevap yine ne çıktı? altmış bir. Demek ki bu sorunun cevabı da altmış bir. Şimdi bakın bu soruda çocuklar bir şeyi fark etmenizi istediğim için böyle bir örnek verdim. O da şu. Şimdi bakın ilk soruda ortalamamız altmış birdi. İkinci soruda ortalamanın değişmesini istemiyor ve eklediğimiz sayı yine altmış bir. Demek ki şuradan böyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Yani işlem yaptığımızda da bu çıktı. Demek ki ortalama neyse aynı sayı ortalamaya katıldığında ortalamayı değiştirmez. Şimdi bunu bir tane örnekle size daha güzel anlatacağım. Diyelim ki matematik sınavına girdiniz. İlk sınavdan yetmiş aldınız. İkinci sınavdan doksan aldınız. Ve üçüncü bir sınavda hakkınız var diyelim. Şu anda sizin ilk iki sınavınızın ortalaması bakın. yetmiş ile doksanı toplayalım. ikiye bölelim. yüz altmış bölü ikiden ortalama seksen çıktı. Şu anki durumda üçüncü sınava girmeden notunuz seksen. Şimdi siz üçüncü sınavdan da seksen alırsanız ortalamaya hiçbir katkınız olmaz. Ortalama hiçbir şekilde etkilemez ve ortalama değişmez. Yani ortalamayla aynı sayı ortalama hiçbir katkı sağlamaz. Yani az önceki soruda bakın hiç işlem yapmadan da değişmeyecek dediği an ortalamayla aynı sayı eklenmelidir diye cevap verebilirdik. Gerçekten de değişmeyeceğini gösterelim. Bakın burası seksen olduğunda toplayalım. Yeni toplam ne olacak? yüz altmışı seksen ekledik ve üç tane sayı oldu. Bakın iki yüz kırk bölü üçten gerçekten de ortalama değişmiyor. E peki şu cümleyi okuyalım. Bir veri grubuna aritmatik ortalamadan daha küçük bir veri eklendiğinde aritmatik ortalama küçülür. E tabi e sizin ortalamanız seksendi. Daha düşük bir not alırsanız ortalamanız aşağı çekilir. Yani notunuz daha küçük çıkar. E bunun tam tersi doğru. Yani eğer ortalamanız seksen iken siz daha yüksek bir not alırsanız ortalamanız yükselir. Yani bir veri grubuna ortalamadan daha büyük bir veri eklendiğinde ortalama büyür. Evet, ortalama ile ilgili yapabileceğimiz yorumlar bunlar. Şimdi aritmatik ortalama ile açıklık arasındaki yorum farkını anlatacağım size. Yani ne zaman ortalama kullanıyoruz, ne zaman açıklık kullanıyoruz. Şimdi önce bakalım şuradaki iki cümleyi bir okuyalım. İki gruba ait veri değerleri karşılaştırılıp yorumlanırken öncelikle ortalama değerine bakıyoruz bakın. Büyük ya da küçük ona karar veririz. Ha diyelim ki ortalamaya baktım. İki durumda da eşit. O zaman açıklık bize yardımcı olur. Açıklığa bakarız. Açıklık küçük olduğunda grupta veri değerleri arasındaki farklılaşma az, yani risk çok az, istikrarlı bir durum demek. Büyük olduğunda ise grupta farklılaşma fazla demek. Şimdi bunu bir örnekle gösterelim.
Ee, Nazlı iki tane dersten sınava girmiş, notları belli. Buradaki fark bakın şu, e, Türkçeden üç tane sınava girmiş ama İngilizceden iki tane. Ama soruda diyor ki buna göre Nazlı hangi dersten daha başarılıdır? Şimdi bizim için başarı ne demek? Hangi not daha yüksekse, yani ortalaması daha yüksekse o daha başarılıdır. O zaman önce ilk aklımıza gelen şey ne olması lazım? Bunların ortalamasına bakmamız lazım. Önce bir Türkçe dersinin ortalamasını hesaplayalım. Türkçe yazalım şöyle. yetmiş beş, seksen, seksen beş. Bakın üç tane sınav olduğu için üçe böleceğim. Topluyorum. iki yüz kırk çıktı. üçe bölüyorum. seksen. Bakın Türkçe dersindeki ortalaması seksen. Şöyle başa yazalım. Şimdi aynı şeyi İngilizce için de yapacağım. İngilizce dersindeki ortalamasını hesaplayalım. yetmiş artı doksan ikiye bölerim. Ne oldu? yüz altmış bölü ikiden yine seksen çıktı. Ama şimdi ne olacak? Ortalamaların ikisi de aynı çıktı. Ama karar vermemiz gerekiyor. Bir dersten daha başarılı olması gerekiyor. O zaman ne yapacağım şimdi? Ortalama bana yardımcı olmadı. O zaman açıklığa bakacağım. Şimdi açıklıklarına bakalım. Bakın Türkçeden aldığı not, en yüksek not seksen beş, en düşük not yetmiş beş. Bakın açıklık on çıktı. Şimdi tek başına yorum yapılmaz. Bir tane daha açıklık değerim olması gerekiyor ki ikisini kıyaslayalım. İngilizce dersine bakalım. En yüksek doksan, en düşük yetmiş almış ve yirmi almış. E şimdi hangisinde daha istikrarlı ona bakalım. Bakın İngilizceden ya çok yüksek almış doksan ya da ona göre bayağı düşük almış. Yani açıklık çok fazla. Ama diğerinden seksen beş ve yetmiş beş bakın birbirine yakın notlar başarısını aslında bir nebze korumuş. Açıklığı daha az olduğu için bakın daha fazla istikrarlı demek. O yüzden Türkçe dersinden daha başarılı demek. Şimdi konumuzun sonuna geldik ama size ben bir tane daha örnek vermek istiyorum günlük yaşantımızdan. Diyelim ki siz bir tablet satın almak istiyorsunuz. Bir markaya karar verdiniz ama hangi firmadan satın alacağınızı bilmiyorsunuz. Diyelim ki iki firmanın da bir yıllık ortalamasını incelediniz. İkisinin de ortalaması aynı çıktı. elli elli. Sonra aylara göre bir baktınız bunların açıklığı ne olabilir diye. Şimdi A firmasında diyelim ki bir ay yirmi tane sizin seçtiğiniz tabletten satılmış olsun. Diğer ayda üç tane satsın. Yani en az üç tane satsın. O zaman bu firmanın açıklığı on yedi olsun. B firmasına bakalım. Şimdi B firması diyelim ki en fazla on tane sattı.
Ama en az da sekiz tane sattı. Bakın açıklığı iki. Şimdi hangisi daha riskli bir durum, hangisi daha risksiz? Yani A firması neden bir ay patlatmış satışları ve bir sonraki ay ya da en düşük ay niye üç olmuş? Bunu bir araştırmamız gerekiyor. B firmasına bakın. Bir tane on satarken en yüksek, diğerine sekiz satmış. Yani istikrarlı gitmiş, satışları düzenli. Demek ki B firması risksiz bir firma, daha istikrarlı satış yapmış. Yani tableti nereden satın alırsınız? B firmasından. Evet arkadaşlar, veri analizi konusu bu şekildeydi. Konu tekrarımızı birlikte yapmış olduk. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.